Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben Şirin Kırşehir'imde gezmeye devam ediyorum. Şimdiki yerim ise Hilla Göl Restaurant. Burası küçük bir göl ama şirin bir mekan. Gayet de kalabalık şu an. Sabah saatleri olmasına rağmen insanlar var benim karşımda. Kahvaltı falan yapıyorlar sanırsam. Bir de arkadaşlar burası özel bir işletmeye ait değil. Belediyeye ait. Bunun da altını çizmek istiyorum. Burası belediyenin kendi yeri. Gayet de güzel şirin bir yer yapmışlar. Hemen arka tarafta çocuk parkları var. Otopark sıkıntısı falan da yok. Şimdi gelin ben size önce göl restoranın içini göstereyim. Daha sonrasında da gölü göstereceğim. Hep birlikte ilerleyelim. Arkadaşlar insanlar kahvaltı yapıyor, görüyorsunuz sizler de kalabalık. Burası da göl restoranın içi. Gayet şirin bir yere yapmışlar. Tatlı dondurmalar da var. Gölde hemen karşında kalıyor. Gölde ördekler de yüzüyor ama tabii ki videom sona doğru sizlere gölü göstereceğim. Burası içi bu şekilde ahşaptan yapılma. Sizler de görüyorsunuz çok güzel bir yer. Merhaba. Kolay gelsin.
Evet.
Küçük bir parça ekmek alabilir miyim? Sanırsam gölde balıklar varmış da onları atmak için.
Evet. Biz gene de atıyoruz hanımefendi de.
Video çekiyorum da.
Tamam.
<laughs> Videomda takipçilerime göstermek istiyorum balıkların topluluğunu, o yüzden.
Tamam. Tabii.
Gayet güzel, temiz bir yer biliyor musunuz? Bunu da size belirtmek istiyorum. Eğer Kırşehir yolunuz düşerse mutlaka buraya uğramadan gitmeyin. Çok vermişsiniz. Ben böyle alayım.
Ne olsun gene yiyorlar ya balıklar.
Olsun. Alayım ben bu kadar. Teşekkür ederim. Ben bir iki parça ekmek istedim. Bana bayağı bir böyle çok ekmek getirdi. Şimdi göle doğru gidiyoruz arkadaşlar. Ben de merak ediyorum. Bakın burada da güllerle süslemişler. Çok güzel güller var. Manzaraya karşı da oturma yeri yapmışlar. Suyun içinde bile kamelya var arkadaşlar. Yani kamelya gibi bir yer yapmışlar. Çok güzel olmuş. Ben çok beğendim burayı ya. Gerçekten harika gözüküyor. Hilla Göl Restaurant. Bakın küçük küçük balıklar yüzüyor. Şöyle biraz ilerleyelim. Karşıda ördekler var. Buraya girmek istiyorum ben. Arkadaşlar burası nereye benziyor biliyor musunuz? Antalya'da bulunan Dim Çayı'na benziyor. Benziyor yani. Hani birebir aynısı demeyelim zaten de. Gayet çok güzel bir yer bakın. Ya burada oturmak var ya, akşam saatleri bence çok güzel olur diye düşünüyorum. Şimdi gelelim balıklara ekmek atmaya. Bakın küçük küçük balıklar var burada. Ördeklere bakın arkadaşlar. Ördekler bile geliyor. <laughs> Ne güzel geliyorlar. Ben balıkları atmak için aldım ekmeği ama ördekler geliyor, görüyor musunuz? Ben balıkları, büyük büyük balıkları göremedim. Nerede kaldı bunlar ki? Balıklar neredesiniz acaba? Ördekler çok tatlı değil mi? Şimdi başka yerden ekmek atmayı denemek istiyorum. Çünkü balıkları görmek istiyorum arkadaşlar. Ama çok balık var. Bunu da belirtmek istiyorum. Yavru balık çok fazla. Bakın yavru balıklar nasıl geliyor, gördünüz mü? Nasıl koşuşuyorlar. Balıkların renkleri çok güzel. Akvaryum, yani pet shoplarda gördüğüm balıklar akvaryum balıklarına benziyor arkadaşlar. Bir de bir taraftan denemek istiyorum sizler için. Evet arkadaşlar.
Şurada da bir sürü balıklar gördüm. Buradan nereden ekmek atarsanız atın her yere balık dolu. Özellikle de yavru balıklar çok fazla şu an. Bir de arkadaşlar çok güzel bir yer yapmışlar. Gerçekten benim çok hoşuma gitti. Çok muazzam nezih bir yer. Hani gelip burada sakin bir şekilde kahvaltınızı ya da yemeğinizi falan yiyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna geldik. Dediğim gibi Kırşehir yolunuz düşerse ya da Kırşehirliyseniz, burayı da bilmiyorsanız Hilla Göl Restoran'a gelmenizi tavsiye ederim. Ve listelerinizin arasında bulunsun diye söylüyorum sizlere. Uğramadan kesinlikle gitmeyin. Bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın. Kendinize de çok iyi bakın.